He, onlar fasulye. Bastığın yerlere dikkat et. Oradaki şeylere de sık hadi oğlum. Heh. Git ileri doğru git hadi. Tamam, fazla tutma. Fazla tutma. Dağınık olsun. Bak bak o tarafa doğru git. Oradakilere de sık hadi. Salatalıklara da sık. Salatalıklar. Az daha yaklaş. Tamam, o, o tarafa öbür taraftan sıkarız. Gel. Şuradaki fasulyelere sık hadi. Şuradaki fasulyelere sık hadi. Komple sık hadi. Nasıl, kolay mıymış? Öyle mi? Oldu. Devam et, devam et. Ha, onlara da sık oğlum. Sen biliyorsun bu işi ya. Yanındaki kabaklara da sık bak. O kabaklarda süsürün olabilir. Bak Hilmi, patlıcana da sık bak. Buradan kenar kenardan git. Ha, o sıraya sık hadi patlıcana.